Bugün de size kolay bir börek yapıyor. Bana göre kolay da bilmiyorum, inşallah size göre de kolay olur değil mi melek kuzuları? Bak şu bardağımına bir bardak koydum ılık su. Bu da ikinci bardağı. Yani şu bardağımdan iki su koydum. Üzerine bir tatlı kaşığı mayamı da koyuyorum. İki yemek kaşığı sirkemi de koyuyorum. Bir çay bardağı da yoğurdum. Bir tane yumurtanın sarısı yüzüne süreceğim. Beyazını da say olmasın yine. Aha, hamurumun içine koyuyorum. Tamam, malzeme bu. Tuzumu da koyuyorum. Malzemelerimi çırpıcıyla yavrularım bir güzelce çırptım. Aynı salata tabağına salatanıza yaptığım gibi ay şu kadar. Bir parmak salataya yağ döker gibi de yağını koydum. Şimdi bundan elimle şimdi güzel aha, unumu da koyuyorum, yoğuruyorum. Hamurumu görüyor musunuz? Sakız gibi bir hamur oldu. Bak gördünüz mü yavruları? Şimdi bunu altı eşit parça parçaya böleceğim. Vallahi sizler için yapıyorum biliyor musunuz? O kadar sıcak, o kadar sıcak ki. Ama siz şey yapmayın, her şeyi öğrenin diyor. Oo, sakız gibi hamur yavrularım. Hamurumuzu güzel yoğurun, tamam mı? Gözünü sever Müfide teyzeniz. Hepsinin büyüklüğü aynı olacak, dur. Şimdi bak altı tane yumağımı aldım. Şimdi bunun üstünü örteceğim. Bir on beş yirmi dakika dinlenecek. Dinlenmiş olan hamurumu şimdi yumaklarımı açmaya başladım. Nasıl diyeyim, şu hazır aldığınız yufkadan, hazır yufkalardan biraz daha şey olacak. İşte hemen hemen de onun büyüklüğünde. Onun büyüklüğünde de açacağım böyle. Öyle kolay bir börek ki bak sizin de hoşunuza gidecek inşallah. Bir şeye erinme. Unumun içine de yavrularım bir çay bardağı kadar nişasta kattım. Ha, onu da söyleyeyim. Açtığım yufkamı önce yavrularım tereyağı, bir çay bardağı da sıvı yağ yavrularım böyle yağlıyor. Şöyle kenarlarına falan güzel güzel sürüyor. Şimdi bunu aynı katmer katlar gibi böyle katlıyor. Şu tarafını da getiriyor. Ha, bu kenarlarını şöyle şöyle açın bak. Şu kenarlarını açın, tam şuralara denk gelsin. Her şeyine dikkat edin. Görüyorum sizi benim yavrularım. Ben biliyorum her şeyi de yaparsınız siz. Aynı katmer katlar gibi aynı. Şimdi bu yağın donmasını bekleyeceğim. Şunu kenara koyayım yavrularım. İkinci yufkamı da açtım. Şimdi birinci yufkamı katmer gibi katladığım yufkamı getirdim. Ortasına koyuyorum bunu. Şimdi şunun üstüne de azıcık süreyim. Katladığım onun da üstüne süreyim ki yavrularım. Ha, yağsız bir şey. Şimdi bunu bunun üstüne böyle katlıyorum. Kapatıyorum yani. Bunun da üstüne yine böyle yağlıyorum. Tekrar bunu da bunun üstüne ediyorum. Güzel izleri ha. Ondan sonra Müfide teyze şöyle bir, Müfide teyze mi böyle etti bak deme. İyice bakın değil mi yavrularım? Ben size ağır ağır ediyorum bak. Eğer çekim olmasa şimdiye kadar bunlar hemen açtım bittiydi. Çekim var diye size göstereyim diye Böyle ağır ağır yapıyor. Şimdi şunu da şöyle şöyle edeyim üstüne. Tamam. Yani bu ne oldu? İki yufka. Hazırladığım bu hamurlarımı yağı donsun diye dolaba koydum. Buzdolabına koydum. Şimdi en önceki açtığımı çıkarttım. Şimdi bunu dikdörtgen şeklinde açacağım. Şöyle incitmeden incitmeden dikdörtgen şeklinde açıyorum şimdi bu. Hamurlarım diğerleri buzdolabında. Yavrularım bak gördüğünüz gibi muntazam şekilde dikdörtgen şeklinde açtım. Şimdi bunun tam ortasını hesaplayıp bak şimdi. Ha şura ortası. Bak oklavamı da koydum. Ortasından bak böyle kesiyorum şimdi. Şimdi çökeleğimi bunu şeyde isterseniz melek yavrularım çökeleğiniz yoksa patatesli de yapın. İçine maydanoz doğran. Benim maydanozum evde yoktu şimdi, yoksa bunun içine de doğrayacaktım. Patateslisi de çok güzel oluyor. Eğer yaparsanız bir deneyin yavrularım. Şimdi ben çökeleğiyle yapıyorum. Şu kenarına bak uzunlamasına, yani tepsimin boyutuna göre yapıyorum. Az da olmasın, ağza gelsin melek kuzularım. Tamam. Şimdi bunu şöyle şöyle rulo yapacağım. Bakın şimdi. Şunu şöyle bir kapatayım. Şöyle bunu kapatayım şöyle. Şimdi bunu şöyle döndüre döndüre rulo yapacağım. Aha, gördüğünüz gibi bak. Nasıl da güzel rulo oldu. Şimdi bunu götüreyim tepsimin içine koyuyorum şimdi. Tam bak tepsimin boyuna göre gördünüz mü yavrularım? Ama baştan sağma yapın. Her şeyiniz intizamlı olsun. Ha. Bak şu kestiğim tarafı değil. Şu katlı olan tarafa çok elimi koyuyorum. Ben size her şeyi söylüyorum ha. Elinizi sever Müfide teyzeniz? Biliyorum ki en güzelini yaparsınız siz. Çünkü siz benim kızlarımsınız. Şöyle görün diye elimi şöyle şey ediyorum ama. Tamam. Şimdi bunu da götüreyim yanına koyayım. Şöyle biraz aralıklı edineyim mi? Şöyle kabarına kadar da olsa. Hani bir tatlı kaşığı maya koydum ya yavrularım. Şöyle şöyle bak birer parmakta aralık koydum ara. Şimdi dolaptan öbürünü çıkaracağım. Donanı getirip açacağım. Aynı böyle yapacağım. Tamam mı? Böreğimiz bitirdim. Bak gördüğünüz gibi aynı büyüklük, aynı endam, güzellik hep üstünde. Yüzüne diye ayırdığım yumurtamın üstüne sıvı yağdan şöyle damlatacağım. Ha tamam, bu kadar. Şimdi bunu da şöyle bir çırpayım. Ha, şimdi yumurtasını süreyim. Şimdi bak bıçağı, keskin bir bıçağı alın elinize. Şöyle üstüne şöyle çiz, şöyle çizikler atacaksınız. Gördünüz mü melek kuzuları? Hangi bıçağınız keskinse onunla yapın değil mi? Çiziklerini de attım. Şimdi yüz seksen derecelik fırına gönderiyorum böreğimi. Böreğimiz pişti. Hepinize afiyet olsun, bize de afiyet olsun. Yapın yiyin, tamam mı yavrularım benim? Öğrenmiştirsiniz inşallah. Allah'a emanet olun.